Abla? Abla hayırdır bu saatte? Abla iyi misin?
Kızım, Aylin'im, Aylin'im.
Kızın güvende dedim ya Banu. Niye ağlıyorsun?
Şerefsizsin.
Hop hop hop. Bozuşmayalım ama. Bak kaç yaşına geldin. Çalıştın, didindin. Dişinden tırnağından artırıp en güzelinden telefonunu bile aldın. Ayağına taş değsin istemezsin kızının. Her ana gibi.
Ekrem, nerede benim kızım? Ben onunla konuşmak istiyorum, sesini duymak istiyorum. Konuştur beni onunla.
Aa, ayıp oluyor ama. Kaç yıldır bu alemlerin içindesin. Benim yalan söylediğimi duydun mu? Eskişehir'de dedim ya. Arkadaşlarımın yanında. Yediği önünde, yemediği ardında. Tabii beni dinlediğin sürece.
Yüksel'e yapamam bunu Ekrem.
Ee, yapacaksın. Ara bakalım Yüksel'i. Neredeymiş, ne yapıyormuş? Yarın gece müsait miymiş mesela?
Yalvarıyorum Ekrem. Yalvarıyorum, ne olursun yapma.
Ben onlara dedim. Ekrem'e dokunan, fişek Ekrem'e dokunan yanar dedim. Dedim ama dinlemediler. Her neyse. O telefonun kayıt şeysi varmış. Ee, sen anlarsın ondan. Onunla kaydedeceksin. Sonra konuştuklarınızı dinleyeceğim. Ha bu arada kızına selamını söyleyeceğim, merak etme. Hadi bakalım gülüm. Göster kendini.
Hayırdır Banu? Sen mesai diye çağıramazdın.
Hmm, merak ettim. Nasıl oldu kızın?
Hep aynı işte. Koala gibi yastığa sarılmış uyuyor.
Konuştun mu peki?
Nasıl konuşayım? Ağlamaktan gözleri şişmiş. Kimseyi dinlemiyor ki. Nasıl yardımcı olacağım? Nasıl yol göstereceğim? Hiç içim almıyor vallahi. Babayım ben kızım, baba.
Yarın akşam sen bana gelsene. Konuşalım tekrar.
Yani istiyorsan bu akşam geleyim de bir faydası olacaksa yani.
Gel sen. Benim kızla akran sayılırlar. Bir şeyler düşündüm ben.
Neyi?
Gel işte Yüksel. Gel. Anlayacaksın sen beni. Ben seni öyle boşuna ayağıma çağırmam.
Tamam peki, gelirim.
Gel.
Banu.
Söyle.
Bak, on beş yıldır her derdimi hiç sıkılmadan dinliyorsun ya. Ve bundan sonrasına da talipsin. Hakkını ödeyemem.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.